Herkese merhaba. AMarkets günlük piyasa analizinde karşınızdayız. İsmim Zafer Kara. Öncelikle GBP-JPY paritesinden başlayacak olursak GBP-JPY İngiltere Merkez Bankası toplantısı sonrası daha fazla yükselmeye devam ediyor açıkçası. İngiliz piyasaları Süper Perşembe için açıldıktan sonra GBP-JPY yükseliş eğilimine devam ediyor. Parite İngiltere Merkez Bankası para politikası sonrası yükseliş eğilimini gösteriyor. Yükseliş eğilimini 4 saatlik grafikte gördüğünüz gibi bir yükseliş trendinde fiyatlanmaya devam ediyor. GBP-JPY yükseliş eğilimi sonrası bir duraksama dönemi yaşıyor. Burada bir duraksama dönemi sonrası bir flama formasyonu oluşturmuş durumda. Şimdi buradan daha fazla yükselişin oluşabilmesi için flama formasyonunun tepe noktası olan 139 seviyesinin kırılması gerekiyor. Bu seviyenin kırılmasıyla beraber 140 seviyesi, 140 seviyesinin üzerinde Şubat başının düşüğü 140.92 ve bu 140.92 seviyesinin geçilmesiyle beraber 8 Şubat seviyesi olan 142.30 seviyesine doğru GBP-JPY tarafında yükseliş eğiliminin oluşması mümkün açıkçası. Bu seviyelerin oluşması için flama formasyonunun tepe noktası 139 seviyesi önemli bir görev görecek. Bu seviyenin kırılmasıyla beraber kısa vadeli 142.30, uzun vadeli 145 seviyesine doğru GBP-JPY tarafında alımların devam etmesini bekliyorum açıkçası. Diğer bir taraftan destek seviyesi 138.40 seviyesinin kırılması parite tarafında aşağı yönlü fiyatlamanın oluşmasına sebep olacak gibi gözüküyor. Bu seviyenin altında bir fiyatlama 136.35 5 haftalık bir destek seviyesi olan 136.35 seviyesine doğru geri çekilmeleri hız kazandırabilir açıkçası. O da buralardan geçiyor. Onun için direnç ve destek seviyeleri alış ve satışın kararı vermemiz için önemli bir görev görecek. Bu seviyelere göre alış ve satış kararınızı yönlendirebilirsiniz açıkçası. Diğer bir analizimize geçecek olursak dolar CHF çok yıllık dip seviyeleri test etti açıkçası. Önceki videolarımızda dolar CHF'nin düşebileceğini söylemiştik. 0.9250 seviyesinin kırılmasıyla beraber 0.90 seviyesine doğru yaklaşabileceğini söylemiştik. Keza bu seviye 0.9050 seviyesine yaklaştıktan sonra dolar CHF tarafında bir yükseliş eğiliminin oluştuğunu gördük. USD CHF bir önceki gün 2015 yılının seviyelerine düştü ve buradan toparlanmaya devam etti. Şu tarafta, bu tarafta şu an dolar CHF 0.96 seviyesinin düşük seviyelerin altına düşme başarısızlığından sonra alıcılar paritenin toparlanmasına yardım ediyor açıkçası. Bundan dolayı da dolar CHF tarafında yükseliş eğiliminin korunacağını bekliyorum. Bu seviyede 0.9155 seviyesine kadar devam edecek gibi gözüküyor. 0.9155 seviyesinin üzerinde 0.9050 seviyesi, 0.9250 seviyesi tekrar dolar CHF paritesinde oluşacak gibi gözüküyor.
0.9050 ve 0.9035 aralığı parite için stop görevi görecek gibi gözüküyor. Bu aralık buralardan aldığımız zaman 0.9050 0.9035 aralığı stop görevi görebilir. 0.9035 seviyesi çok önemli bir seviye. Bunun altında daha fazla kayış meydana gelebilir ama şu an kırılacağını düşünmüyorum ben. 0.9035 2 Haziran 2014 yılının seviyesi. Bundan dolayı da buranın hızlı bir şekilde geçilmesini şu aşamada beklemek doğru değil teknik anlamda. Tabii ki temel anlamda daha fazla dolardaki zayıf bir momentum USD-CHF paritesini aşağı yönlü kaydırabilir açıkçası. Şu aşamada ana hedefimiz 0.9155 ve 0.9250 seviyesi olarak kalmaya devam ediyor. Diğer bir analizimize geçecek olursak S&P 500. S&P 500 pandemi öncesi seviyelere çok yakın açıkçası. 24 Şubat'taki koronavirüs boşluğunu doldurmaya çok yakın. Yani 3337 seviyelerinden geçiyor bu. Yani 30 puanlık bir durum kalmış. Yani pandemi önceki seviyelere gelmiş durumdayız. Şu aşamada endeksin bu seviyelerden daha fazla hızlı yükselmesini veya buralardan geri çekilerek bir konsolidasyon eğilimine geçmesini bekleyebiliriz. Hızlı bir şekilde düşüş görebiliriz açıkçası. Şu aşamada 3200 ve 3140 seviyeleri önemli destek seviyeleri olarak endeksin yükselmesine katkı sağlıyor açıkçası. Bu seviyeler geçilemediği sürece endeks tarafında 3337 ve 3393 seviyelerine doğru yükselmesini bekliyorum açıkçası. Bu seviyede 3337 koronavirüs boşluğu doldurulamazsa burada kısa vadeli bir geri çekilme görebiliriz ama uzun vadeli olarak şu aşamada 3397 seviyesine kadar yükselmesini bekliyorum açıkçası. Herkese teşekkür ediyoruz AMarkets analizlerini izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, bizlere yorum yapmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dileriz.